Yemeğe biz yemeden içmeden önce biz hayvanımızın en öncelikli hayvanın sağlığını düşünüyoruz. Hayırlı güzel bir doğum yapsın diye hep dua ederiz. Hep başında dururuz. Hasta olan koyuna hemen ani dakikasında e, innesini, ilacını takviye yaparız. E, biz bunun yemini, yemesini, içmesini yapmadan eve gidip yemeğimizi yemeyiz. Ocak, ocakın sonunda doğum, doğumlar başlar. Koyunla kuzular tabii ki belli bir on beş yirmi gün geçti, yirmi yirmi beş gün geçtikten sonra e, kuzunun tabii işkembesi açılması için hem bir tarafta yem veriyoruz, hem bir tarafta suyunu veriyoruz. Aynı zamanda e, on beş yirmi gün geçtikten sonra ayırıyoruz. Koyunla kuzuyu birbirinden ayırıyoruz. Birikimli bir süt e, alması için e, o yüzden ayırıyoruz. Sonra kuzuyu bir tarafa bırakıyoruz. Koyun bir tarafta tabii. Birikimli süt alması için, toptan bir süt, sütün karnı doyurması için e, bir sabah salıyoruz. Bir de akşam saatlerinde salıyoruz. Sabah yedi, yedi buçuk, sekiz sırası. Akşamsa saat üç buçuk, dört sırası.
Ulaş ilçemizdeyiz. Ulaş ilçemizde bulunan tarım işletmelerini ziyaret ediyoruz. Yani TİGEM'i ziyaret ediyoruz. Burada kuzuların anneleriyle buluşma etkinliklerine katıldık. Bildiğiniz üzere Ulaş Tarım İşletmelerimiz tohumluk yem bitkisi üretiminin yanında Akkaraman Kangal koyunu üretimi açısından da ön plana çıkan bir işletmemiz. Burada edindiğim bilgiye göre Akkaraman koyun üretim miktarı yirmi bin beş yüzü bulmuş durumda. Bu anlamda aslında ilimiz ve özellikle de tarım işletmemiz merkez bir il. Buradan tüm Türkiye'nin Akkaraman koyun cinsi ihtiyacı karşılanıyor. Bu üretimin artması noktasında da bizlerin yoğun bir çabası var. Özellikle son zamanlarda üretilen projelerle, mera ıslahlarıyla birlikte Akkaraman koyun cins miktarı, ilimizdeki sayı, ilimiz küçükbaş hayvancılık açısından da önemli bir potansiyeli barındırıyor. Özellikle mera alanları açısından çok elverişli bir iliz ve e, meralı, mera alan büyüklüğü bakımından Türkiye'deki üçüncü il durumdayız. İşte biz de böylesine bir potansiyeli harekete geçirmek ve ilimizde bulunan küçükbaş hayvan sayısını arttırmak adına projeler üretiyoruz, çalışmalar yapıyoruz. Özellikle de e, Akkaraman Kangal koyun cinsini arttırmayı hedefliyoruz. İşte yapmış olduğumuz bu çalışmalarla ve bu çabalar sonucunda ilimizdeki e, küçükbaş hayvan miktarı bir milyonu geçmiş durumda. İnşallah e, tarım işletmelerimizin de öncülüğünde, onların da e, çalışmalarıyla ilimizdeki küçükbaş hayvan miktarı daha da artacak ve böylece çiftçilerimiz e, daha çok gelir e, elde edecek ve küçükbaş üretimine yönelmiş olacaklar. Bana yaslandı ya.
Eğimli. Normal Akkaraman'ınki düz.
Ağız açma
Ve ağız şu siyahlık var ya.
Şimdi
Bunlar Kangal Akkaraman özellikleri.
Kangal Akkaraman'la Kara Akkaraman arasındaki fark bu mu?
Dur dur dur, yavaş yavaş yavaş.